Evet sevgili Balık burcu, haftalık kahve falı yorumuna hoş geldin. Bakalım Balık burcunu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Bir ev yerleştirme var burada. Sürekli eşyalarla uğraşıyorsun, oynuyorsun. Ee, bir türlü ayağımı denize sokamadım diyorsun. Rahatlayamamış gözüküyorsun. Böyle bir balık burcu var burada. Ee, ve yoldan gelen misafirlerim var sevgili balık burcu. Bunları ağırlamakla mesulsün. Ee, bu yüzden de muhtemelen bu hani ev düzeni, evin oluşumuyla ilgileniyorsun. Çünkü e, bu misafirler gerçekten önemli kişiler ve hani sana maddi anlamda desteği olan insanlar. Ve bayağı hani e, toplu bir e, meblağ ile geliyor bu insanlar. Evet, ağırlayacaksın ama ağırladıktan sonra e, rahatlıyorsun. Çünkü maddi anlamda seni rahatlatacak bu insanlar. Bu kişilerin sana gelmesiyle birlikte rahatsız olan, hemen koştura koştura gelip yani böyle ne derler yamanmayı seven bir insan daha var. Koşturuyor böyle ben de ben de diye. Ama sen artık akıllanmışsın, bu kişiyi yaklaştırmıyorsun. Ee, bu senin daha çok yaşıtın gibi. Kaç yaşındaysan artık yani yetmişsen yetmiş, elliysen elli, ne diyeyim, böyle bir durum. Evet, uzaktaki karşı haneleri çok merak ediyorsun. Ne durumdalar? Acaba niye hiç sesleri çıkmıyor? Yani bir haber niye yok diye. Ayın yedisi itibariyle bu insanların durumlarının e, iyi olduğuna dair haberi alıp rahatlıyorsun. Çünkü kafanda şöyle bir şey de var. Yani eğer iyi değillerse yani ben onlara bir şey vereyim, bir şey yapayım. Durumları nedir acaba? Kafanda hep soru işaretleri var. Belki çocukların, bilemiyorum. Evet, e, sana gelen misafirlerden bir tanesi çok önemli bir sırdan bahsedecek.
Bu geçmişle alakalı önemli bir bilgi. Şaşırıyorsun yani, Allah Allah diyorsun, ben bunu bilmiyordum, hani şu an öğrendim diye bir şaşkınlık içerisindesin. Hemen akabinde de sana bir sanki böyle bir emanet gibi bir şey bırakıyorlar. Yani bak bunu da sana ayırmıştı. Yani bir kişiyle ilgili sanki sana bir şey veriliyor. Bir de e, bir yolculuğum var. Bu sanki bir uçak yolculuğu gibi. Çocuk haberi alan bir balık burcu var. Yani evli olup da efendim e, çocuğum olsun dileyen balık burcu. Ya da uzun zamandan beri çocuğu olmayan balık burcu. Bir e, çocuğun dünyaya gelişi gündemde, onu söyleyeyim. Bir kişi de buna hani muhalif. Yani hayır hayır istemiyor yani. Ama derler ya Allah'ın emri, buna hani engel olunamıyor. Bir de köpek gibi birisi var. Yani evet sadık dost ama ne bileyim biraz öyle şey e, laf taşıyor sanki. Karşı haneye gidiyor. Tekrar senin karşına geliyor, bir şeyler anlatıyor. Ortalığı bir bulandırıyor. Kendi de farkında ama hoşuna da gidiyor böyle koşturmak yani. Telaşlı koşuşturmacalar var. Bir de burada e, çocuğun e, çocuğu için nişan, söz, ev düzeni hazırlayan bir balık burcu var. Kızın mı evleniyor, sözleniyor, oğlun mu bilemedim. Ama çok koşturuyorsun. Hani sandık çeyizleri gözüküyor burada, koşuşturmacalar, yoldan gelenler var. Yani balık burcunda daha çok hani karşılama, ağırlama. Ya bu senin hoşuna da gidiyor açıkçası. Hani demiyorsun ki ya ben misafir falan istemiyorum da gezeceğim de falan gibi bir şey içinde değilsin. Yani bunları görevmiş gibi gerçekten kendin istiyorsun. Evet yani ben bu misafiri de ağırlamalıyım. İşte bu nişan olayı gerçekleşmeli. Söz mü nişan mı bilemedim. Böyle süreçler söz konusu. Bir de çok uzun zamandan beri görmediğin, ben bu insanla asla bir daha bir araya gelmem dediğin kişiyle bir daha bir araya geliyorsun. Bir kişi de köpürüyor. Hayır diyor, bunlar bir araya gelemez. Bu eğer bir bayan balıksan bu senin arkadaşın. Erkek bir balıksan yine aynı şey. Yani ya bir arkadaşın, sevdiğin, yani ayrılmış bir çiftseniz bu da olabilir bakın.
Bilemedim. Çok farklı bir durum. Bir de isminde Ü harfi olan bir kişi. Bundan çok büyük bir yardım görüyorsun. İsminde Ü, C ya da A harfi de bulunabilir. Ayın e, yedisi. Evet, balık burcu. Sen de sürekli ayın yedisi çıkıyor. Yani bu ayın yedisinde ne tür bir şey var bilmiyorum ama bir rahatlama, bir ferahlama var. Senin muradını birileri sanki senin dileklerini sürekli dibe çekmişler, ittirmişler. Yani burada bir küçük at var. At Murat'tır. Ee, bu at sürekli ittirilmiş, aşağıya çekilmiş, engellenmiş. Hani ayağa kalkacak, kalkamıyor. Ee, ama yakın zaman içerisinde bu at özgür kalıyor. Yani muradın yavaş yavaş ayağa kalkıyor ve gerçekleşmeye başlıyor. Evet, bir de e, burada çok ilginç bir balık burcu var. Bu e, sana çay içmen yasaklanmış ve sen çay içemediğin için böyle bir şey halindesin. Ne ile ilgili? Kanla ilgili mi acaba? Bir şey tespit edilmiş vaziyette. Kansızlık olabilir. Hani evet, kansızlıktan ötürü bir e, zaten hani şu yaz gününde üşüme, titreme, acaba hava mı serinledi gibi bir şey içerisine giriyorsun. Ama aslında kilo verdiğin için bir de dediğim gibi çayı içmemen gerekiyor. Ama böyle de bir tanı var sanki, çay içme gibi yani. Yani koskoca bir ev yükü ayağa kalkmış vaziyette. Bir de ev taşıyan bir balık burcu var burada. Baya baya eşyalar toplanmış, oradan oraya taşınıyor. Hatta taşıma kamyonlarına taşınıyor falan gibi. Hepsi de bir atın sırtında. Yani ne demek? Ee, baş dileğin gerçekleşiyor. Merak ettiğim bir konu var. Bu konuyla ilgili haber bekliyorsun. Oldu olacak. Acaba ne zaman haber gelir? Yani müthiş bir merak içerisinde bunu bekliyorsun. <clears throat> Bunda da yine yedi rakamı çıktı. Yani ne varsa şu yedide balık burcunda sadece ben bu rakamı görüyorum. Çok ilginç. Evet, şimdi tabağımıza şöyle bir bakalım.
Evet balık burcu, bu aralar sindirim sisteminle alakalı bir şey var sanki. Biraz sebzemi tüketmen gerekiyor, bilemedim. Böyle bir durum. Birden e, hanene gelen bir kişi var. Bu kişiyle alakalı bir anahtar. Sen koşturuyorsun. Anahtar veriyorsun onun eline. Efendim, onu sanki bir zorluktan kurtarıyorsun. Ama bir anahtar meselesi dönüyor. Bu şey de olabilir. Sana ait bir mülkün anahtarını o kişiye vermek. Belki bu senin çocuğun. Evet, iş beklentisi olan balık burçları ayın beşi itibariyle iş olanağı açılıyor. Bir iş haberi var ve ayağa kalkıyorsun, koşturarak gidiyorsun. Özellikle de bayan balık burcu giyiniyorsun, süsleniyorsun. Tamam, yani işine doğru odaklanıp işine doğru gidiyorsun. Bekar olan balık burçları, evlilik bakın tavus kuşu kanatlarını açmış. Yani burada iki büyük güç birleşiyor, onu söyleyeyim. Sizin de durumunuz çok çok iyi hale gelmiş vaziyette. Evleneceğiniz kişinin durumu da aynı şekilde. Birbirinizi tamamlıyorsunuz. Yani öyle bir şey olmuş ki o ev almış, siz ev almışsınız. O araba almış, siz araba almışsınız. Hani sanki böyle her şey paralel gidiyor gibi. Birbirimize çok uygunuz diyorsunuz. Yani hayatta tek başımızdayız ve hayatta tek başımızda her şeyi kendi kendimize hallettik gibi sevinen iki kişisiniz. Bir kişi de yani kabullenmiyor durumu bakın. Ya sizin aileniz ya onun ailesinden bir kişi, bir bayan bu durumu kabullenmiyor. Hayır diyor, yani siz başım, yani benim de katkım var falan gibi böyle bir kendi kendine hezeyanlar içerisine giriyor, onu da söyleyeyim. Çabalıyorsunuz, bir vücut olmuşsunuz. Yani hani iki ayrı beyin ama bir vücut. E, ciddi anlamda çok ortak güzel e, anılar, günler, efendim harika bir evlilik. Böyle şeyler gözüküyor sevgili balık burcu. Önün aydınlık ve hane içerisinde artık bak hiçbir sıkıntı kalmıyor. Çünkü e, dışarıdan gelen efendim e, destekler var. Mali anlamda e, rahatlama sürecin artacak.
Özellikle isminin içinde A harfi olan bir kişiden alacağın maddi destek seni inanılmaz rahatlatacak. Ama bu kişi sanki bu maddi desteği af dilemek için veriyor gibi. Seni çok kırmış. Sen yine bile hala tepkilisin yani bu desteği alıyorsun ama yani affedemiyorsun. Yani bana bunu niye böyle yaptı diye geçmişle ilgili bir olaya takılmış gözüküyorsun. Evet sevgili balık burcu, haftalık kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.